Merhaba arkadaşlar. İlaçlamamızı yapıyoruz.
Yağmurlama şeyden olacak. Kapalıyken olacak. Dışarı çok gidiyor.
Bu şekildeki ilaçlamalar daha basit. Kurt sezonu olduğu için tamamıyla kurtçuklar İnşallah bu kurt ilacıyla ölecek. dört Kasım hala kurt ve kelebek devam ettiği için ilaçlarımızı bu şekilde yapıyoruz.
İlaçlamamız birazdan bitecek ve ilaçlanmış olacak. Toplam dört dakikada beş bin metrekare alan ilaçlandı. Evet, bakalım. Evet, bütün ilaçlar şöyle baktığımızda her yerine zerrecikler halinde yapışmış. Her yerinde mevcut. Şöyle bakalım. Evet, her yerinde var. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. İlaçlamamızı dört dakikada yaptık.